Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ihtiyacı olan ülkelere maddi yardım yapacağını söyledi. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya, Türkiye'nin imkanı varsa yapılabilir. Tabii denecek ki Türkiye'deki insanların da ihtiyacı var. İşte orada biraz o tartışma konusu bu. Bir ülkede, bizim ülkemizde de yardıma ihtiyaç olan insanlar var. Azımsanmayacak derecede. Ama tabii bu tür yardımların bir kısmı biliyorsunuz yalnız insani değil, aynı zamanda politik ve geleceğe yönelik olarak ilişki kurmak babında da yapılıyor.
Evet.
Ülkeler öyle yapıyorlar genelde.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ihtiyaç olan ülkelere maddi olarak yardım yapacağını söyledi. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ciddi misin abi sen?
Evet, maddi olarak yardım.
Para yardım, bildiğimiz para.
Evet. Evet, bildiğimiz para. Nakit.
Abi bizim ihtiyacımız var. Nasıl başka ülkelere yardım edebiliyor ki ben onu anlamadım. Mesela ben şu an acımdan ölüyorum, para kazanmak için gidip müzik yapacağım.
Evet.
10 lira, 20 lira, 30 lira, 50 lira kazanmak için.
Sokakta müzik yapacak.
He, sokakta müzik yapıyoruz biz. Başka ülkelerin nasıl ihtiyacı olabilir ki abi? Ben anlamadım ya.
Bizim ihtiyacımız var mı senin?
Bizim nasıl ihtiyacımız yok abi, gözünü seveyim, nasıl ihtiyacımız yok bizim? Millet acından ölüyor be ya. Millet peynire kafa atıyor abi, ekmek yok evde. Gidiyor peynire kafa atıyor, evde ekmek yok.
Peynire kafa atıyor.
Biz burada acımızdan ölüyoruz, müzik yapacağız. Cumhurbaşkanı da gidip başka ülkelere yardım ediyor. Peki bu nereden geliyor bu para?
Bilemiyorum yani. Türkiye Cumhuriyeti bütçesi.
Gömü falan mı buldu acaba? Hani gömü falan mı buldu yardım ediyor? Ama başka ülkelere kime mesela?
Onu açıklama yapmadı. İhtiyacı olan ülkelere.
Bize yardım etsin abi, kurban olayım ya, biz acımızdan ölüyoruz. Vallahi billahi hani başka ülkelere geçtim, bir insanın önce kendi ülkesini düşünmesi lazım.
Evet. Beyefendiye soralım, size soralım.
Arkadaşın dediği gibi hangi ülkelere yani ihtiyacı olan ülke ise belki az buz bir şeyler göndeririz. Çünkü Müslüman bir ülkedeyiz abi.
Bütçe sıkıntısı yaşayan ülkelere.
Yani abi yollanır.
Ya bizim bütçemiz de sıkıntılı ki.
Bizim bütçemiz de sıkıntılı. İlk önce bizi kendimizi görmemiz lazım. Yani ondan sonra gönderebilirler yani.
Ben şey düşünüyorum abi,
Ama ilk önce gerçekten bizi hani gerçekten zor durumdayız.
bizden alıp millete veriyor o zaman.
Aynen.
Bizden alıp millete veriyor o zaman. Ben bir sigara 15 liraya veriyorum mesela.
Arkadaş dedi daha demin biz sokak müzisyenliği yapıyoruz. Sokak müzisyenliği Bursa'da yasak. Şimdi ben 10 lira kazanmak için milletin işte ağız kokusunu çekiyorum. Yani gelip laf yapan var, dilenci diyen var.
Evet.
Ben dilenci değilim, ben müzisyenim yani. Atan atar, atmayan atmaz. Zabıta geliyor diyor kalk sen dilencisin. Ceza kesiyor bize.
Bizden cezalarla başka ülkelere veriyorlar kanka.
O cezalarla başka ülkelere gidiyorsa abi yani ben anlamadım abi.
Ben helal etmem ki öyle bir şey varsa. Yani istersem linç yiyeyim abi.
Sonumuz kötü abi yani. Kimse kusura bakmasın.
Hayatımda ilk defa böyle ciddi bir röportaj veriyorum ben. Normalde şey yapardım ama ben bu konuda ciddiyim abi.
Aynen.
Ben böyle bir şey hoş karşılamıyorum yani. Ki benim gibi hoş karşılamayan birçok insan vardır. Eminim buna.
Yani paylaşmak, şey yapmak güzel ama bizim ihtiyacımız var abi.
Yani ama
Evet.
İhtiyacımız var yani.
Vallahi bence doğru yapıyor yani. Yapacak bir şey yok. Helal olsun.
Peki size yardım yapıldı mı? Bizi
Yok, ben şimdi 3 aydan 3'e kaymakamlıktan yardım alıyorum kendim.
kaymakamlıktan alıyorsunuz.
Ama aldığım para 400 lira, 500 lira geçinemiyorum. 700 lira ev kirası veriyorum.
Evet.
Yani bir sosyal bir şeyim yok. Yani zor durumdayız yani.
Kendi vatandaşımız varken mesela ülkelere, diğer ülkelere.
Aynen, yardım etmesi yanlış.
Vallahi iyi olur.
Peki size yardım yapıldı mı mesela pandemi?
Hiç yapılmadı. Biz Tayyip Erdoğan'a da gönderme yapayım. Hele şu marketler var ya, marketleri denetime yapsın marketlere.
Neden?
Bugün gidiyorsun bir 10 liralık şeye, ertesi günü gidiyorsun 15 lira, 20 lira.
Evet.
Onun için marketlere baksın Tayyip Erdoğan. Ben Tayyipçiyim ama göndermede yapacağım ona.
Mesela diğer ülkelere yardım yapacağını söyledi maddi olarak.
He, yapsın.
Yapsın diyor.
Aç kalmasın. Biz nasılsak onlar da öyledir.
Evet.
Fakirlerimize, buradaki fakirlere de yardım etsin. Deminden Ulu Cami'nin orada kadının birisi yığıldı kaldı. Acım dedi. Aç aç. Biz de acız oğlum. Aylığımız yetmiyor ki. Ben Tayyipçiyim ama aylığımız yetmiyor. Hani eski fiyatına getirse var ya, bol bol aylığımız yetiyordu. Şimdi her şey almış gidiyor başını.
Marketlerin fiyatı sizce devletin elinde mi?
Of. Devletin elinde tabii. Denetim yaptırmıyor.
Zamları kim yapıyor?
Zamları millet yapıyor ama denetim yaptırmıyor. Eskiden denetim yapıyordu. Şimdi denetim yok.
Neden yok abla?
Yok, hiç ben bakıyorum hiç denetim yok. Yağlara geçen ay aldık 39'a. Bu ay aldık 52'ye. Şimdi olmuş 56 lira. Daha yağ bitmeden 56 lira olmuş. Bu ne bu? Bunu denetimini devlet yapacak. Ben yapmayacağım ya.
Ya diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü şey döneminde bizden 10 lira para istiyor. Yardım, bağış.
Evet.
Ondan sonra dış ülkeye yardım ediyorsun.
Bizlere yok ama.
Maddi olarak yardım yapacak.
Suriyelilerle şeylere yapsın o. Bize yok yardım.
Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan pandemiden etkilenen ülkelere maddi olarak yardım yapacağını söyledi. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel.
Evet.
Müslüman devletler yardım ediyor.
Evet.
Dış ülkelere. Ne bunlar ne var sorun?
Yani ülkemizde şu anda yardıma ihtiyacı olan çok.
Hiç kimsenin yardım yok. Çalışanın yerde şey bile altını çıkarır. Ne Nasıl çalışamıyor?
Şu an çoğusu çalışamıyor abi.
Onlar da yardım ediyor.
Pandemiden dolayı.
Belediye yardım ediyor. Devlet yardım ediyor. Siz ne konuşuyorsunuz?
Nasıl, ne yardım ya mesela yapılıyor?
Yani ihtiyaç yiyecek, giyecek, elbise her şeysi yani para verince de ev bile parası bile veriyor.
Ne kadar veriyorlar mesela?
Ne veriyor? Geçim sağlayan da veriyor.
Siz alıyor musunuz mesela yardım?
Ben Allah'ıma çok şükür emekliyim.
Evet. Kaç para maaş alıyorsunuz?
Ben 4'ün üzerinde alıyorum.
Ne kadar?
4.
4 milyon üzerinde.
Heh, ya orada boyacılık var ya, ayakkabı boyacılık.
Evet.
Bunda en aşağı ayda en aşağı 8-9 milyar para alayım.
Biraz önce boyacıya sorduk abi mesela adam öyle mi diyorsun abi?
Bir ayakkabı o sana kandırıyor ya. Tabii. Daha fazlasını alayım.
Vallahi o başta kendi ülkesine baksın. Yani buradaki yardıma muhtaç olan insanlara baksın. Ondan sonra ötekinlere yardım etsin. Baştan biz geliriz. Sonra ötekinler gelir yanılmıyorsam. Ben de esnafım mesela, lokantada çalışıyorum. Kapattı. Paket servise döndürdü bizi. Biz ne yapacağız şimdi? Diyor ki işsizlik ödeneği diyor. Hani ne o? Kısa ödenek mi?
Evet.
Kısa çalışma.
Evet, kısa çalışma dönemi.
Eğer 1 milyar 150 ile geçinebiliyorsa kendisi bana 500 versin o zaman.
Valla önce ülkesini düşünsün. Başka bir şey diyemeyeceğim. Önce kendi ülkesi.
Önce ülkemize yardım etsin abi. Bir sürü açımız var, görmüyor musunuz?
Biz burada neyiz?
Pandemiden etkilenen
Biz açlıktan ölüyoruz. Dış ülkeler ne kalmış? Önce kendi ülkesini düşünsün. Dış ülkeler ne yani?
durum.
Bak durum kötüye gidiyor. Millet aç, iş yok.
Sizin ihtiyacınız var mı mesela? Pandemiden etkilendiniz mi?
Olmaz mı tabi? Ev kirası duruyor, elektrik parası duruyor, su parası duruyor, çocuklar çalışmıyor. Bir emekli maaşıyla bakıyorum kaç kişiye. Bak biz perişanız. Millet sokaktan çöp topluyor, ekmek topluyor. Parası olan ne ağlanacak? Hiç ağlanacak bir durumu yok ki. Çıkarır kenardan yer, bozdurur altınını yer. Ama ben ne satayım ye? Panduman var diye elektrik parası almayacaklar dedi. Adam saati götürdü. Yani bunun neresi güllük gülistanlık? Perişan millet. Gençlere bak, hepsi oturuyor aylak. Sor bakalım hangi kardeşimiz memnun, şuraya bak, hepsi aylak.
Hadi var mı memnun olan?
Allah fakirlere sabır, zenginlere biraz daha ver.
Ha, zenginlere vermiş vereceği kadar zamanından tutmuş yükünü. Ya gençlerimiz perişan yani. Hadi bizim neyse artık iyi kötü gider.
Anladım.
Yani oldu size de yavrum.
Teşekkürler ablam.